Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Şimdi sizlerle birlikte e, kanalda gezinmeyi düzenleyeceğiz. Kanal görünümünü düzenleyeceğiz. Şimdi şurada kanal ismimiz var ve onun hizasında şöyle bir e, kalem var. Düzenleme işareti var. Ona e, böyle bir yazılar geliyor. Kanalda gezinmeyi düzenle diyoruz. Göz at var ve onun hizasında da etkinleştir tuşu var. Onu etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra buraları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Daha sonra kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey ortaya çıkıyor. Şöyle aşağıya doğru gidelim. Gördüğünüz gibi oynatma listelerim, yüklenenlerim. Ee, sırada hangi videolar var? Ee, yeni ziyaretçiler için de şuraya kanal fragmanınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun da sonuna gelin. Umarım yararlı bir video olmuştur. Videolarımıza like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.